Her gün bir sorudan merhaba. Sevgili arkadaşlar, gelişim psikolojisi ile ilgili çıkmış bir soru çözümleyeceğim bu videoda. Başka soru videoları ve konu anlatım videoları için YouTube kanalımı takip edin lütfen. Bugünkü soru Freud'la ilgili. Hadi sorumuza bakalım. Bir öğrenci Freud'un psikoseksüel gelişim kuramının evrelerini açıklarken bu evrede gelişen kişilik özellikleri genişleyen sosyal ortamlara yansıtılır. Freud'a göre bu evredeki çocuklar enerjilerini daha çok yüceltme amacıyla kullanırlar ve tercihen kendi cinsiyetlerindeki arkadaşlarıyla oyun oynarlar ifadelerini kullanmıştır. Bu öğrenci Freud'un psikoseksüel gelişim kuramında tanımladığı aşağıdaki evrelerden hangisini açıklamaktadır? Sevgili arkadaşlar, Freud'un psikoseksüel gelişim kuramında beş evre var zaten. Bunları sıralamışlar. Kısacık bu evreleri bir inceleyelim. Oral dönem. Libido yani yaşam enerjisi ağız ve çevresinde yoğunlaşmıştır. Temel haz kaynağı emme refleksidir. Lütfen unutmayın arkadaşlar, buradaki temel nokta ağız ve çevresiyle ilgili bir davranış olacak. Çok yeme, hiç yememe, fazla konuşma, tırnak kemirme, e, sigara alışkanlığı gibi ağız ve çevresiyle ilgili özellikler oral dönemle ilgilidir. Gelelim anal döneme. Libido yani yaşam enerjisi anüs ve çevresinde yoğunlaşmıştır. Temel haz kaynağı anüstür. En önemli yaşantı tuvalet kontrolüdür. Ve öz denetimin temelleri bu dönemde atılır. Evet arkadaşlar, buradaki anahtar kelimeler de tuvalet eğitimidir. Sevgili arkadaşlar, çocuklar olgunlaşması devam ederken anüsteki kaba kaslarını kullanabileceklerini öğrenirler ve istedikleri zaman tuvaletlerini bırakabileceklerini, istedikleri zaman da tutabileceklerini öğrenirler. Bunun farkına varırlar. İşte bu dönemdeki tuvalet eğitimi çok önemli. Eğer ebeveynler baskıcı bir tuvalet eğitimi verirse çocuklarda genellikle cimri, kurallara fazla uyan, aşırı titiz, mükemmelliyetçi, obsesif kompulsif takıntıları olan bireyler olarak yetişiyorlar. Eğer çok serbest bırakıcı bir tuvalet eğitimi verilirse bu dönemde de bu, de, bu defada tam tersine savurgan, kurallara uymayan, vurdum duymaz gibi bu tarzda bireyler, kişilikler oluşuyormuş. O yüzden tuvalet eğitimi anal dönemle ilgili anahtar kavramdır. Gelelim fallik döneme. Libido cinsel organlarda yoğunlaşmıştır. Temel haz kaynağı cinsel organlardır. Çocuk cinsiyet farklılıklarını görmeye başlar. Cinsel kimliğin temelleri bu dönemde atılır. Sevgili arkadaşlar, lütfen unutmayın, bu dönemde çocuk fiziksel cinsiyet özelliklerini görüyor, öğreniyor. Yani ben bir erkeğim, nasıl bir vücudum var? Hangi cinsel organım var? Ben bir kızım, hangi cinsel organım var? Vücudum nasıldır? Fiziksel olarak cinsiyetini öğreniyor. Bunun farkına varmaya başlıyor fallik dönemde.
Bu dönemde ayrıca lütfen unutmayın Oedipus karmaşası, Elektra karmaşası, kastrasyon yani iğdişlik korkusu ve penis kıskançlığı da görülür arkadaşlar. Fallik dönemle ilgili kavramlardır bunlar. Gelelim gizil ya da latent, latens dönemi. Libido tüm vücuda dağılmıştır. Yoğunlaştığı belli bir bölge yoktur. Bu dönemde toplumsal cinsiyet rolleri öğrenilir. Lütfen unutmayın, bakın bir önceki dönemde fiziksel cinsiyetini öğreniyor. Erkeklerin nasıl bir vücudu olduğunu, nasıl cinsel organı olduğunu, kızların nasıl cinsel organı olduğunu öğreniyor. Burada toplumsal cinsiyet rolleri, yani bir kız nasıl davranır, nasıl oturur, nasıl konuşur, ne yer, ne giyer, bir erkek nasıl giyinir, nasıl yürür gibi bunları öğreniyor çocuklar. Bu nedenle oyun grupları hemcinslerinden oluşur. Ayrıca bu dönemde bastırma ve yüceltme savunma mekanizmaları yoğun olarak kullanılır ki bunu konu anlatım videolarımda açıkladım arkadaşlar. Gizil dönemin temel özellikleri böyle. Geldik genital döneme. Bu dönemde libido yeniden cinsel organlarda yoğunlaşmıştır. Üreme sistemleri gelişmiş ve cinsel olgunluk gerçekleşmiştir. Yani arkadaşlar artık yetişkinlerin bildiği anlamda, bizlerin bildiği anlamda bir cinsellik vardır. Olgunlaşma gerçekleşmiştir. Cinsel dürtüler artmıştır. Bu yüzden sevgili olmak, kız erkek arkadaşlık ilişkileri çok önemlidir. Anne baba bağımlılığından koparak aile dışında karşı cinsten kişilerle iletişim kurmaya başlar ergenler. İşte dönemin özellikleri, dönemlerin özellikleri bu şekilde. Gelelim arkadaşlar sorumuza. Bakın bu soruda öğrencinin ifade ettiği kavramlar genişleyen sosyal ortamlara yansıtılıyor. Kişilik özellikleri. Ayrıca yüceltme amacıyla savunma mekanizması olarak yüceltmeyi kullanıyorlar ve tercihen kendi cinsiyetlerindeki arkadaşlarıyla oyun oynuyorlar. Bunlar hangi dönemin özellikleriydi? Gizil yani latent dönemin özellikleri. İşte cevabımız ortaya çıktı arkadaşlar. D seçeneği. Soru bu kadar basit. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.